Tüm gençlere merhaba. Onur Kemal Koç ben. Kariyer, kültürel ve kişisel gelişimleriniz adına içerikler paylaşmaya devam ediyorum. Geçtiğimiz günlerde Kuşadası'ndan Antalya'ya doğru yol alıyorduk. Benim annemlerden İdil'in ailesine bir yolculuk yapıyorduk. Uzun süre araba kullanmak durumunda kaldım. Normalde çok dikkatli araba kullanırım ve son artık böyle yarım saat, bir saat içerisinde yolculuğun e, mola da vermemiştim. Maalesef e, biraz hızlı gideyim diye, e, hızlı varayım diye ki çok yanlış. Mola da vermek lazım. Yine yapmayacağım bir şey. Normalde yapmadığımdan farklı şeyler yaparken, yaparsanız, bence benim hayatımda da öyle oluyor hep. Normal olmayan şeyler <laughs> yapmaya devam ediyorsunuz. Yani normalin dışına çıktığınız zaman, bir yerde normalin dışına çıktığınızda farklı alanlarda da normalin dışında bir şeyler yapmaya isteyerek ya da istemeyerek daha meyilli oluyorsunuz. Hep mola verirken mola vermeyeyim hadi varayım az kaldı falan filan derken tam böyle son yarım saat kala on beş yirmi dakika yarım saat civarı ki benim araştırmalarıma göre de okuduğuma göre de en fazla kazalar zaten varacağınız yere uzun yollarda özellikle yarım saat bir saat kala gerçekleşiyormuş. Yani hani vardım te- e, psikolojisiyle daha da birazcık salıyorsunuz galiba kuralları. Böyle bir e, Antalya'nın da yolları çok kötü bu arada <laughs> bence. Sürekli kırmızı ışık var. Sürekli böyle bir kavşak var ve kavşaklara yedi sekiz yerden giriyor. Yani dört yol bile de diyemezsiniz. sekiz yol falan demeniz lazım. Böyle bir kavşakta kırmızı ışıkta durdum. Kavşağa döndüm, bir daha kırmızı ışıkta durdum. Artık ondan sonra böyle döneceğim ve bu tarafa doğru gideceğim. Yani U çekeceğim gibi düşünebilirsiniz. Dediğim gibi dört yol değil böyle sekiz yol falan gibi olduğundan artık böyle U çekeceğim tam olarak. E, arabayı bir kırmızı ışıkta kaldırdım. Bir bakıyorum karşı taraftan benim gideceğim yöne doğru çaprazdan böyle arabalar geçiyor ve yaklaşık altı yedi tane araba hızlı geçiyor. Ben de diyorum ki, küfür ediyorum içimden onlara. Allah Allah diyorum, yani bunlar niye durmuyorlar da benimken yol, bana yol vermiyorlar ya da kırmızı ışıkta durmuyorlar da ihlal yapıyorlar falan diye. En sonunda birazcık söylenmeye başladım. Yani o iki üç saniye içerisinde e, karar verip kendi içimden bir küfür edip sonra da dışımdan söylenmeye başladım. Sonra İdil baktı yola ve dur dedi. E, kırmızı ışık var dedi. Frene bastım, tam frene bastığımda böyle arabanın yarısı kırmızı ışığın yarılamıştı diyeyim size. Hemen geri çektim arabayı, arkam boştu Allah'tan. Ve o an şunu fark ettim. Sizinle de paylaşmak istememin sebebi o. Ben kendimin bir ihlal yaptığına dair bir şey düşünmezken, kendimin herhangi bir şey kaçırıp kaçırmadığını kontrol etmezken, kendimde bir hata bulmazken yedi sekiz kişinin, yedi sekiz aracın, yedi sekiz sürücünün yanlış yaptığını, gerizekalı olduklarını, bilmem ne olduklarını ve topluca e, kurala e, uymadıklarını ve kurala da uymayan kimsenin olmayışını kendime bir malzeme edip buna kızıyordum.
E, tamam biraz yorgunluk, biraz dalgınlık, biraz işte kavşağın saçmalığı, sekiz tane yolun birleşmesi, benim zaten o kavşağın, aynı kavşağın içinde iki kere kırmızı ışıkta durmam ve üçüncüsünün durmanın da artık mantıksız olacağına dair varsayımda bulunmam. Tamam, bunların hepsi bir etki fakat ben bildiğiniz o sekiz kişi, sekiz tane aracın, dokuz tane aracın hatta arkasından da geliyor çünkü ben zaten gö- görüyorum, yaklaşıyorum ama daha da gidiyorum onlara doğru. Hani durup bir düşünme bile, yani durup düşünebilirim sonuçta arkam da boş. Onu bile yapmadan bir de söyleniyorum, küfür ediyorum. E, karşı tarafı da hata bul- buluyorum. İşte bazen hayatta gerçekten bunu yapıyoruz. Hakim olduğumuz bir konuda bile, ki araba kullanmak benim hakim olduğum bir konu. Yıllardır uzun yol, kısa yol, e, çoğu zaman işimle gereği araba kullanıyorum. E, o yolları da daha önce sürmüştüm. E, hani yolların saçmalığını da biliyorum. Tecrübem de var ama varsayımım da var. İşte hayattaki varsayımlar bazen bizi çok tehlikeli yerlere götürebiliyor. Onun için ben size bununla ilgili daha önce video da çektim. Bebek zihniyetli olmanın avantajları diye. Bebekler varsayımlardan ziyade öğrenmeye çalışıyorlar. Etrafı gözlemliyorlar ve varsayımlar üzerinden hareket etmiyorlar. Ben orada sağdan soldan insanlara bakıp, araçlara bakıp onlara laf yetiştireceğime kafamı kaldırıp bir ışıklara baksam, o dalgınlığım geçse, e zaten ben orada İdil'in uyarısı olmadan kurtaracaktım durumu. Ha, İdil uyarmasa belki kaza olacak. Çünkü bazen de göre göre hataya gidiyorsunuz. Yani benim fark etmeden gelip zaten yandan beni birinin biçtiğini düşün. Allah korusun ölümcül kaza bile olabilir. Ben yandan birilerinin geçtiğini görüyorum ya. Onlar hata yapsalar dahi, e, ki oluyor zaten trafikte. Bunu ben size trafikteki <laughs> magandaları hep anlatıyorum. Böyle metaforlu kariyer tavsiyelerimde de size paylaşıyorum. Onlar bir hata yapsa dahi benim bir ilk önce durup bir düşünmem lazım. Bir ortamı kolaçan etmem lazım. Tamam, ben küfür ederken, söylenirken çok hızlı değildim ama hala ilerliyordum. E, kırmızı ışıkta geçsem belki ceza yiyeceğim. Yani kırmızı ışıkta geçip belki de o araçları kontrol edip yandan, onlara yeşil yanıyor normalde, bana kırmızı yanıyor ya, onları kontrol edip geçebilirdim de ama belki de ceza yiyecektim. Hani e, hayatta işte bazen böyle varsayımlarınızın hatasını görebiliyorsunuz. Varsayımların cezasını da çekebiliyorsunuz. Tabii ki de varsayım olmadan yaşanmıyor. Sonuç olarak biz yaşadıkça tecrübe kazanıyoruz ve bu tecrübelerin de bizim kararlarımıza etki etmesini bekliyoruz. İşte bu noktada benim size önerim, varsayımlar üzerinden mi hareket ediyorsunuz yoksa gerçekten durumu doğru analiz ettiniz mi? Yeteri kadar elinizde veri var mı? Herhangi bir olayda, herhangi bir kişiye karşı ilişkilerinizde iş ilişkileri olur, gönül ilişkileri olur, aile akraba ilişkileri olur, fark etmiyor. Gerçekten varsayımlar üzerinden hareket ediyor musunuz? Kendinizden emin olduğunuz bir ortamda, yeteneklerinizden emin olduğunuz ortamlarda bile bir şeyleri kaçırıyor olabilir misiniz? Bir şeyler yanlış yapıldığında, bir şeyler kötü sonuçlandığında sizin bir iki hamle öncenizdeki bir varsayımdan dolayı, bir böyle yeteri kadar veriyle hareket etmemeden dolayı kaynaklanan bir durum olabilir mi?
Bunları bir analiz etmeniz adına bu videoyu paylaşmak istedim. Ben çok şükür kırmızı ışıkta ceza da yemeden, hani ölmeden, bir kaza bela da olmadan Allah korusun durabildim eşimin yardımıyla. Ama çok daha kötü sonuçlanabilirdi. Onun için siz de, ben de bundan sonra daha dikkat edeceğim. Bu benim için, bazen ben böyle olayları işte size hep paylaşıyorum. Metaforlu kariyer tavsiyelerimde benim aslında hep benim hayatta yaşadığım bir olaydan kariyere çıkarımım oluyor. Ben de kariyerimde daha fazla dikkat etmeye çalışacağım bu varsayım yapmama konusunda ve <laughs> herkesin size yanlış geldiği bir noktada da aslında yanlışın siz olabileceğine dair de ben orada bir aydınlanma yaşadım ve başka konulara da çektim. Yani çünkü bana genelde böyle çoğu zaman ben doğruyum da o etraftaki herkes yanlışmış gibi geliyor. Ben orada öyle bir olay yaşayınca daha da fazla kendimi sorguladım. Hani belki siz de benim kafadan <laughs> birisinizdir. Çok eleştiriyorsunuzdur sağa solu ama hani bir bakmanız gereken kendiniz olabileceği durumlar vardır. Ee, onun için sizle paylaşmak istedim. Umarım faydalı olur. Umarım sizin vaktinizi almamışımdır. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.